Ektiğiniz her düşünce bir tohumdur ve her tohum büyür, isteseniz de istemeseniz de. Ama çoğu insan otları sular ve hayatlarının neden çiçek açmadığını merak eder. Bu derste büyüme yasasının küçük düşünceleri nasıl güçlü sonuçlara dönüştürdüğünü ve gerçekten istediğiniz şeyi nasıl büyütebileceğinizi keşfedeceksiniz. Bu, tarihin en etkili yaratıcılarının zihinlerini şekillendiren bir çerçeve olan Master Key sisteminin temel öğretilerinden biridir. Gerçekliğiniz haline gelen düşünceleri nasıl ekeceğinizi, koruyacağınızı ve büyüteceğinizi öğreneceksiniz. Büyüme yasası basittir ve durdurulamaz. Neye odaklanırsan o büyür. İnançlarınız da buna dahildir. Korkularınız, şüpheleriniz, arzularınız. Zihniniz bereketli bir topraktır. Ne ektiğinin önemi yok. Sadece beslediğiniz şeyleri büyütürsünüz. Korkuyu beslerseniz çoğalır. Öfkeyi beslerseniz derinleşir. Barışı beslerseniz o da büyür. Olasılığı beslerseniz de o gerçekleşmeye başlar. Duraklatma tuşu yok. Zihniniz her zaman bir şeyler büyütüyor. O zaman soru şu oluyor. Şu anda ne yetiştiriyorsun? Hayran olduğunuz her başarılı insan, ister manevi ister maddi olsun, küçük ve odaklanmış fikirlerle başlamıştır. Bu fikirleri inançla, tekrarla ve sabırla beslediler. Büyüme bir patlama değildir. Bu bir süreç. Yüzeyin altında başlıyor, görünmez, yavaş, çoğu zaman görmezden gelinen. Ama zamanla ve özen gösterildiğinde durdurulamaz hale gelir. Düşüncelerinizi bir bahçe gibi görmelisiniz. Tohumları bilinçli seçin. Her gün sulayın. Yabani otları erken ayıklayın. Ve büyümenin gerçekleştiğine güvenin, henüz göremeseniz bile. İşte daha derin bir bakış açısı. Büyüme ritmi takip eder. Baskı değil, duygu değil, kanun. Sabırsızlık, tutarlılığın hayata getireceği şeyi öldürür. O yüzden anında sonuç aramayı bırakın. Düşünce bahçenize disiplinli ve huzurlu bir şekilde bakmaya başlayın. Bir gecede güçlü olamazsınız. Doğru düşünceleri her gün büyüterek güçlenirsiniz. Mükemmeliyetçilikle ilgili bir durum değil bu. Bu bir bağlılık meselesi. Büyüme garantilidir. Yeter ki doğru şeyleri yetiştirin. Bu dersimizin uygulaması bilinçli ekim ve yetiştirme ile ilgilidir. Büyümesini istediğiniz bir düşünceyi seçin. Güven, yaratıcılık, refah, huzur olabilir. Ancak bunu spesifik hale getirin. Bunu bir tohum cümlesi olarak yazın. Örnek, her gün özgüvenim ve netliğim artıyor. Bu düşünceyi günde birkaç kez tekrarlayın.
Söyle, yaz, hisset, inan. Kendinizi tam tersini beslerken yakaladığınız her an durun. Otu sök, tohumla değiştir. Gerçekliğiniz iç bahçenizin ritmini takip edecektir. Sıkışıp kalmadın, büyüyorsun her an. Ancak hızlanmanın bir anahtarı daha var. Artık ait olmayan şeyleri bırakmak. Bir sonraki derste serbest bırakmanın gücünü keşfedeceğiz. Ve çıkarmanın en büyük gelişiminize giden yolu nasıl açtı.